Beni tanımak için ben Konağlı Hasan'ın oğlu Rıza Kana.
Evet Rıza amca.
Ben eskiden
Beraber konuşak ha.
taş duvarı veriyorduk. Ondan sonra millete yayla yapıyordum.
Dur.
Yaylaları yapıyorduk. Ağal yapıyorduk. Yaylayı bittikten sonra ağala başlıyorduk. Ağal yapıyorduk. Egealı Bayram vardı.
He.
Egealı Bayram vardı. Bayram amca.
Evet.
Erol'un babası.
He bayram. Hı.
Bayram o vardı. O da geldi benden taş ne istiyordu. Ben vermedim. Bir iki çekiç taşa vurmuş, kıramamıştı. Dedim sen bu taşları kırama dedim.
Hı.
Bunun yöntemi var dedim. Bayram amca dedim.
Taşların yöntemi var mı?
Var ikinci taşı şimdi böyle dediği gibi
He.
bu taş Allah bu taş böylesi de kırılır, böyle de kırılır da bunun iyi bir serti var dediği gibi.
Şimdi Rıza amca bu taşı
Hocam ben dedim gitti de yok kırılmaz.
yoksa körü körüne kırılmaz mı taş?
Adama zor verir.
He. Sen onun emlini biliyor musun?
Adama zor verir. Hiç, ben bunun elini de biliyorum, şeyini de biliyorum dediği gibi çivisi de var, çivi de var yarıyor.
Hı.
Bir onu aradayım sana.
He.
Bir de şey var belediye sana kurban.
He.
Abi Kerimoğlu şey var ya, nedir başkan, şey başkanı, belediye başkanı.
Hıdır Kerimoğlu. He.
Geldiler bana dediler ki abi yoldan araba geçiyor.
He.
Ya devrilecek ya da adresi geçecek.
Hı.
Arabada un var, yağ var, gaze var, öteberi var.
Hı.
Beni çağırdılar.
Hıdır Kerimoğlu.
Hıdır Kerimoğlu beni çağırdılar. Neredeyse gel. Dedi ki bu taşı kırabilir miyim? Ben de dedim kırarım. Baktım taşa bir yuva açtım.
He.
Yuva açtım sana kurban. İki tane çivi vurdum. Yoldan 20 santim aşağı düştü.
Hı.
Ha, onu anladım ki.
Yolu düzledin.
Adı nedir? Yoldan 20 santim aşağı düştü. Her neyse gittiler. Kerimoğlu çağırdılar. Geldi baktı. Demiş git o çocuğa ne istiyorsa ücretini verin.
Vallahi he.
Ücretini verin. Ben orayı yaptım. Ama biraz ama hemen yolun altı.
Hı, bu yolda.
Abi yolun altı. Eskiden o zaman kepçe hele kıtıydı.
Yok muydu kepçe bu?
Kepçede yoğurdu. Beni çağırıyorlardı.
Hı.
Şeyde vardı. Nedir? <coughs> Öldü. Rahmetli Malim.
He, mani.
Çakma Bilal'si.
Nazım'ın babası.
Nazım'ın babası. O da vardı. Giderdik. Dedi ki Rıza dedi sensiz olmaz dedim.
Şey, su doğuyor ya.
Hı.
Suyu kimse açamıyor, şey demiyor. Ben doğu yeri deşerdim.
Sen.
Sağlam yeri deşerdim, kırardım.
Maşallah. Kaç yaşındaydın o zaman?
Yap. O zaman yarı atıyorum, yani 35-40 yaşında vardı ben herhalde.
Hı.
Şimdi yaşlandık. Daha
O don yarım metre don taşıyabiliyor muydun?
hiç değil, 20 santim doğu oluyor. Onu kaldırdıktan sonra doğu olmuyor.
He.
20 santim bilemedir 30 santim don oluyor. O dondan sonra şey diyorduk. Her neyse o şeye gerek, Kerimoğlu oraya, bana bak ulan, sözleri yarı yarı konuşuyor.
Hı. Hı.
Onlar oraya yaptık. O da benden çok memnun kaldılar. O şeyle kırdım, yolu yaptım ya.
Yolu molu yaptın ya. Evet.
Yolu yaptım ya. Gelen araba bu sefer iyi geçiyor. Devrilme yok. Yani taşın, benim kırdığım tekir o taşın üstünden geçecek.
Hı.
Orada geçmedi mi yoksa devriliyor.
Yanlıyor, devriliyor.
Devriliyor. Ama şeyde Esergiri Bayram da vardı. O da şeyde nedir? Bekçiydi. O düzde konuk evlerinde. Onu da söyleyeyim sana kurban daha iyi mantıklı.
Söyle söyle.
Yener Obal'ın babası.
Hı. He.
Yener Oval babası.
Hı.
Ha, o da vardı şeyde. Ben sana nasıl anlatayım? Giderdik. Oradan geldikten sonra şeye giderdik. Ulgar'a.
He.
Ulgar'a giderdik. Ulgar'da şey çağırırdı. Malim beni. Dedi Rıza su doğmuş. Haydi gidelim. Sen
Neyle gidiyordu Zulgar'ı?
Ulgar'a pazar araba oluyordu. Belediyenin arabası.
He.
Ben ya o götürüyordu yoksa ise de
Atını.
atta vardı. Atı götürürsek yer yok, bağlayacak yer yok. Kış.
He.
Kış mevsimi daha don, soğuk. Ben zaten gene ne diyeyim sana kurban.
He, suya gidiyorduk dedin suya.
Gidiyorduk suyu yeri ya eşilse eşilmezse şey kayarık. Araba lastikleri var ya.
He.
Orada tiner tökerdik. Kaya artık doğu gevşerdi yüzünün. Ondan sonra eşmeye başladık. Yarım saat katen yanardı.
Hı. Evet.
Yarım saat sonra yanardı.
Hı. Hı. Çok çalışkan mıydın?
Ben yarı kendimi övmüyorum. Benden değil, köyden sor. Köyden.
Köyden zaten sana şey diyorlar, çok kotan gibi diyorlar.
Köy, evet. Evet, Allah için.
Kotan gibi.
Tırpan biçmek.
Ta iyi tırpan çeker miydin?
O benim tırpanımı kimse tutmaz.
Hı.
Ben yedi katlık yeri, 7 katlık yeri 3 kata biçtim.
Hı.
7 katlık yeri 3 kata biçtim Karakuzey'de.
Sen. Oo.
Bir de rabatlık şey vardı. Kasal Labu.
He.
Kasal Labu eskilerden. Orayı işte biçiyordu, o geldi.
Hı.
O geldi, bana dedi ki, ona dedi, buraya dedi, kaç kure biçti dedi.
Bir o yana baktı, bir bu yana dedi.
He. Dinliyorum. He.
Ben konuşuyorum.
Konuş.
Aa, dedi babam dedim. 2 gündür biçiyorum dedim. <coughs> Ola dedi kendi ezme dedi. Kendi ezme yok dedi babam dedim. Vallahi dedim ben buraya dedim kötüle tuttum dedim. Kötüle tuttum dedim biçiyorum dedim. Yahu tırpan hiç otta durmuyor. Tırpan kesti ben gittim. Tırpan kesti.
Kaç numara tırpan?
Tırpan 10 numara.
Maşallah.
10 numara. Tırpan 10 numara. Aa, tırpana diyecek yoktu. Amcamla İstanbul'a gidiyordu.
He.
Tırpanı o zaman almıştım.
Oradan mı getiriyorlardı?
Avusturya Almanlardan getirmişti.
Amca.
Amcamgilden getirmişler. Oradan aldım. <coughs>
He. Şimdi Rıza amca.
Efendim.
Çok çalışmışsın, çok mücadele etmişsin.
Evet.
Bu emeklerin karşılığını bilen çocuklar var mı?
Var sağ olsun çocuklarım iyi kötü yani sözümü dinliyor, lafımı dinliyor.
He.
El atıyor, Allah razı olsun.
Ben de onların sözünü, lafını dinliyorum, tutuyorum.
Tamam. Hı.
Allah için
Allah ayaklarına taş değdirmeyecek.
çalıştılar. Şimdi ise de kendi işlerine bakıyorlar, evlerine bakıyorlar. Hepsinin işi var, fabrikada çalışıyor.
Anladım. Şimdi Rıza amca kaç yaşındasın sormadık.
Evet. Ben ora bura 52 doğumluyum, 75 yaşındayım.
Tamam 75. Kaç?
Sen kendi kardeşin İsmail abi, bu imam
Sen kaç kardeşsin?
Ben
3, 5, 5 kızlarla.
Ne?
babam o zaman reçberlik yapardık, çiftçilik yapardık.
Konağın kim?
Konalı Hasanoğlu'yum.
Hasan gurbete gitmiş mi baban hiç?
Yok, gurbeti bilmezdi.
Hı.
İstanbul'a götürdük dedi oğul, beni dedi koya götürün dedi, ben dedi burada yiterim dedi.
He.
<laughs> İstanbul'da 8 ay, 4 ay.
Vallahi askeri
4 sene, 4.
4 sene yapmış babam.
4 yıl. Tamam.
Vallahi kendimi çok ezdim, çok çalıştım ki. Yani ne kadar desen o kadar çalıştım garibe kurban.
Çok hayırsever adammışsın. Damalda sen anlatıyorlar.
Yok, ben
Eskiden kepçe yokmuş, makine yokmuş. Bütün mezarları sen eşermiş.
yani komşunun mezarlarını hep ben eşerdim.
Sana şimdi mezarcı Rıza amca diyebilir miyiz?
Desin, ayıp bir şey değil.
He.
Allah için emeğim milletime halal olsun.
Mezar yani sen. O da bir emek.
Buradan emeğim hep halal ediyorum.
Ediyor mu hele?
Halal olsun.
Karda kışta hep sen mi eşerdin?
Hep çatal,
Kim kim mezarcı kim kimdi?
kızarcı solmaz çağırdı dedi ki Rabatlık anam öldü dedi. Ola gel dedi anam rabat oldu dedi. Mezarleş. Gitti bu ölmüştü onu mezarleştim. Bizim köylü Kumru'nun kızı ölmüştü. Onu mezarleştim.
Hı.
Halal olsun. Yani konu komşu.
Bu Damal'da senin gibi kaç kişi mezarcı vardı? Yani eşen.
Vallahi bir o da rahmetlik oldu. Dozer Bayram eşerdi.
Dozer Bayram.
Dozer Bayram eşerdi. Bir de rahmetlik oldu. O da Dartone'de ben öğüde giderdim. Ben eşerdim. Artık çalışırdım.
Onlar senden büyük müydü?
Yok. En büyükleri benimdim.
Yok, Bayram abi büyük.
Ben bir tek Bayram büyüğüydü.
He.
Dozer Bayram büyüğüydü. Ben kendi kendime eşerdim. Kendi kendime yeri yumuşağa çıkardırdım. Onlar gelirdi.
Hı.
Onlar gelirdi. Ola derlerdi kolay gelsin. Ola kolay gelsin yok denmez.
Mezarda.
Kabir olsun mezarlık.
Kabul olsun.
He, ben köye geldim, mezarleşmeye gidemedim de ağladım sinirimde.
He.
Vallahi.
Hı.
Vallahi ağladım. İlla ben olacağım yani. Mezara gitmedim rahat edemezdim.
Vallahi.
Vallahi İlla mezara gideceğim ki eşem rahat edeyim. Çünkü nerede yalan yok, ben yani kendim övüyorum, hele de büyür. Gene şey ettim, milletin birisi bir avda iş kursa havaslanıyorum diyorum. Ben para pul istemiyorum, gideyim çalışayım.
Vallahi.
Vallahi vallahi para pul istemiyorum, çalışayım diyordum.
Öyle millete höbül işi yapar mıydın?
Evet.
Toprakçı gider miydin köy?
Var üstünü davar vardı.
Sen. He.
Ağlarını ben yaptım.
Kimin kimin? Köyü.
Kaynatama yaptım. Rıza Çaça.
Benim babama ne?
He.
Davar ağ yaptım. 2-3 ar. Çakmakgili vardı.
He.
Onlara yaptık. Ondan sonra Şahangili vardı.
He.
Onlara yaptık.
Neşeli mi çıkıyor muydu?
Hep yaylaya çıkardık. Bu sefer rahmetli adlara, Çakaba'ya kaymakamımız şey yaptırdı, yayla yaptırdı. Köyden taş götürdü, yayla yaptırdı.
Hı.
Hele böyle olmuş, yayla yapılmış duruyor. Yani yeri benim adlar yaptı, kendine yaptı.
Kime yaptı? Hı. Taştan.
Taştan.
Çakabay var ya.
Hı.
Biliyor.
Onu yaptılar. Şahangil'in Aliyer vardı, Çakabay muhtarıydı.
Hı.
Çakabay gel ha.
Şahangil'in Aliyer da, Aliyer.
Ha işte Ali Erem şey değil, Çakabay değil.
Aliyer o vardı. Çağırırdı.
Ali Erem'in soy ismi neydi?
Millet şeye giderdi, nedir, davara neye giderdi, öne düşerdi, buralar yayılacak.
Aliyar mı diyordu muhtar? Muhtarı dinlerler miydi?
Muhtar dinlerdi, Aliyer emmi iyiydi.
Hı.
Aliyer emmi herkesi öne düşerdi, koyu tanıdırdı, gösterirdi, söylerdi.
İyi büyüklük yapar mıydı?
Tabii Allah için. Büyük yapardı, yapmaz değil, yapardı, bilir.
Ali Erem'in soy ismi Şahan. Ne?
Şahangil'in Aliyar diyor. Sen doğdun burada, çiftçilik yaptın, işte duvar taş işiyle uğraştın.
Ben doğdum, bittim, tabii. Hep taş işiyle, yayla işiyle, milletime mezarlık işiyle, adı nedir,
Kortal mı kortal değil.
konuyla komşuyla ama sigortayı anlamıyorduk, bilmiyorduk.
Hı.
Yani orada diye çıktı.
Yani yokluk çektiği mi, kıtlık çektiği mi?
O çektik, çektik, bir kilo şekere gücüm yetmiyordu. Ki bir kilo şekere gücüm yetmiyordu, alınmıyordu.
Heh.
O zaman bir çuval un, orada bir çuval un 100 liraydı, 50 liraydı.
Güç yetmiyordu.
Güç yetmiyordu.
Ne?
Arpa yiyorduk, arpa yiyorduk, değirmeni kurutuyorduk, değirmene götürüyorduk.
Heh.
Un ediyorduk, getiriyorduk. Rahmetli orada söyleyek bay o.
Söyle söyle. Söyle.
Eskiden haşır ederlerdi.
Ha tabii haşırlı maşırlı söyle.
Haşır ederlerdi, haşır yedik. Denli haşır.
Yok söyle tabii. Şimdi Rıza amca, ha çok güzel konuya değindin.
<coughs>
Yani sen bu güçlü çalışıyorsun, mezar yaşıyorsun, doğuya yaşıyorsun.
Evet.
Bunu hep haşıl yiyorsun, hamur işi yiyorsun, doğru mu?
Hamur işi, bir şey de yerderdi girdi, bir şey.
Bir şey.
Bir şey, pahat, o maç.
Davar kaymağı var mıydı?
Vardı da kıtırdı. Davarımız o 10 TL'ydi, 8 TL'ydi.
Yok yani başkasına gittin.
Başkası komşunun çoğudu.
Şimdi sen komşuya duvarcı gittin ya.
Gittim.
Sana kaymak yediriyorlar mıydı?
Yediriyorlardı. Yediriyorlardı. Ben duvar öldüm.
Yediğimiz içtiğimiz hep bu bölgenin ürünü müydü?
Evet, bu geldi kendimize ayakkabı işi.
Hamur işi, davar kaymağı, onlarını.
Evet. Ben yani o kime çalıştığımı, yedirdiğim onu söyleyecek mi? Söyle.
Tabii şimdi biz niye çekiyoruz bunu?
Evet.
Bakkallardan, lokantalardan yemiyorduz da.
Yok, yok. O zaman güç çatmıyordu ki.
Hep zenginler gittin, zengine sen ev yapıyorsun, duvar örüyorsun.
Evet.
Zengin sana ne yedirirdi? En önemli şey yemeği.
Şey, adı nedir? Şeye çalıştık, oda yaptım.
He.
Ege Alır, Kazım'a.
Tamam.
Kazım'a çalıştım, oda yaptım. Adı nedir? Zabak kaybettisine bize şey getirirdi, kaymak getirirdi.
Ha tamam işte.
Kaymak getirirdi, onu yerdik, onu kaybeder dedik. Bir tane arkadaşım vardı, o da dedi ki, ola dedi, bu kaymağı yersen benim başım ağrıyor. Ulan sus da dedim, oğlum evde ne yiyorsun dedim.
<laughs> Ama yok muydu o zaman? Çay.
Çayda getiriyorsa da yani az kıt bulunuyor şeker çay. Kıt bul.
Zenginde bile yok.
Doğru.
Zenginde bile yok mu?
Zenginde kıt bulunuyor.
Kıt bul. Hı.
Kıt bulunuyor.
Hı.
Nerede buluyor şekeri? Şekeri nerede buluyor? Bulunmuyordu. Yoktu. Kimsenin gücü yetmiyordu ki ala.
Böyle bakkal makkal var mıydı?
Bakkallar var da adı neydi?
Güç yetmiyor.
Şekeri kilo o zaman 1 lira. 1 lira güç yetmiyor.
Hı.
Kimsede yok para. Alınmıyordu.
He.
Gene ben sana ne ağladım, kalibe kurban.
Şimdi hiç böyle unutamayacağın başıma geçmiş olay anı. Böyle.
Vallahi o karıda geçti, oraları anlatmam.
Şey, mesela
Davşan Kerem'de tığıt makinesi getirdik, onu çektik. Takıl eliyordu.
çektin mi sen, çalıştın mı? Zor muydu o tığ makinesi çekmek?
Çalıştı, zor dönüyordu, evet. Biz çalıştığımız zor, zor dönüyordu. Yani eliyordu.
He. Ama zordu değil mi işçilik? Zordu.
Peki bileğim gücüyle çalışıyor.
Bilek gücüyle hep yapardık, şey derdik.
He.
Şöyle çocuğu bileğin gücüyle kaydı.
Hep bile gücüyle mi kaydın çocuklar?
Hep bilek gücüyle
Gel otur.
Yok bak yok.
bu zamana kadar böylesi bilek gücüyle. Okula gittik, adı nedir 5 sene okumuşluğum kıt.
Kıt mı?
Okumuşluğum kıt.
Kimidi öğretmenin kimidi?
O şey, Erol öğretmen vardı, şey, Abu Musa Hoca vardı.
Öğretmen
Musa Hoca sen okuttun mu?
Okuttu.
Hmm.
bir öğretmen var dayı ne?
Çorapsız öğretmen vardı. Bir tane şey, Konyalı mıydı, nereliydi bilmiyorum daha.
Nereli? Lakabına çorapsız mı diyorlardı?
Sarkar öyle öğretmenin adı neydi?
Erol öğretmen, Erol.
Yok yok.
Haşir öğret.
Desene Cavut'a Samaralıydı kız orada.
Onu Şey, Tepeköylü bu şey diyor, Bahattin'i.
Neyse tamam. Tamam. Okula az gittin. Tamam.
Tepeköylü Bahattin diyor.
He, Bahattin öğretmen vardı, Bahattin Hoca.
Okula Tepeköylü mü?
He, Tepeköylü müydü?
Tepeköylü. Karısı Tepeköylü de kendi nereli?
Bu hem de.
Vallahi bizim okulda çok kıtıdı ya.
Okuyup amir memur.
Okumaya dava kılmıyorduk ki biz şey oynuyorduk, aşık oynuyorduk.
Okuyanlar kim?
Okuyanlar benim yaşadığım Erdoğan vardı.
Senin yaşıtların.
Ondan sonra şey vardı, Celal vardı. Karabayram Celal vardı. Ondan sonra Binali vardı. Yagonoğlu Binali'si. Ede vardı. Hepsi rabatlık oldu. Öldüler.
Okudular bunlar.
Okudular. <coughs>
Onlar herkes şimdi okuyacak diye bir şey yok. Senin mesleğin de güzel. Taş duvarcılığı.
Benim mesleğim hep taş duvarıyla geçti ömrüm.
Taş duvarcılığı şimdi bitiyor.
Bitti. Hiçbir şey daha.
Şimdi taş duvarcılığı kimseye öğretti mi? Sen.
Ben mi?
Çocuklara öğrettin mi?
Çocuklara ben kendi oğluma öğrettim. Bir tek Güner'e öğrettim.
Burada başka kimse senden öğrendi mi hiç?
Öğrendi, şey öğrendi. Batbat Haydar öğrendi.
Öğrendi mi?
Bizim köylü.
He.
O öğrendi. Ben sıvayı bilmiyordum. Bana sıvayı öğretti. Sıva.
Sıva yapabiliyor musun
Ben yapıyorum. Sıvayı da bilmiyordum. Ona dedi, abi geldi, dedi, abi bile dedi, abi al dedi, bir yere vur. Eli bile sıvıyordum. Yok ola dedi, eli. Bu sefer malgaylar. Sıva etmek öyle lezzetli ki ya. Abi düzleme.
sen?
İnsanın hoşuna gidiyordu sıva yapmak.
Değil he.
Şimdi her şeyin bir zanaatı var. Şimdi bazısı kaplama yapıyor. Kaplama basit iş.
Tabii.
Kaplama basit iş. Sıva basit iş.
Eski işler zor muydu?
Yok, eski zor.
Eski iş mi zordu?
O zaman malzeme yok. Malzeme yok, para da yok ki alasın, alasın, getiresin.
Alasın.
Orada seni Alaeddin de okuttu. Alaeddin vardı.
Alettin Hoca.
Kanal.